Merhaba arkadaşlar, bugün size hasır ipten supla yapımını göstereceğim. Ee, ben böyle altı milimetrelik bir ip kullanacağım. Bunlar daha iyi oluyor. Öncelikle bunun ucunu şöyle bir para bandıyla bu şekilde yaparsak dağılmasını engellemiş oluruz. Şöyle keselim hemen. Bu şekilde de uçlarını böyle biraz keselim. Büyük makasla keselim. Bu şekilde. Daha sonra ben silikonla yapıştırıyorum. Diken de var. Böyle daha rahat olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde yapıştırmaya başlıyorum. Önce bir ortaya, ortada sağlam bir yuvarlak yapmamız gerekiyor. Bu ortaya böyle dikkat edelim. Sağlam olmasına. Dikkatlice şu şekilde. İlk başlarda böyle yavaş gidiyor ama daha sonra büyüdükçe daha kolaylaşacak. Böyle sağlam olsun diye ben dikkatli yapmaya çalışıyorum. E, suplamızın bu tarafı arka kısmına denk geleceği için size dönük olan kısmı. Burada silikonların gözükmesinde bir sakınca yok. Zaten görünmeyecek. Diğer tarafa geçmemesine birazcık dikkat edeceğiz. O kadar. Burada bu şekilde yapabiliriz burada bu tarafını. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum ben. Böyle bunu devam edeceğiz. Önünü göstereceğim şimdi. Bu taraf arka tarafı gördüğünüz gibi burada görünebilir. Şimdi bu taraf ön tarafı. Ön tarafında gördüğünüz gibi bir şey yok. Ben bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Biraz ilerlettikten sonra tekrar açacağım. Ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu bu kadar ilerlettim. Bayağı ilerledi. Şimdi bunun bu arka tarafı olduğu için silikonlar görünüyor. Şimdi ön tarafını da göstereyim. Ön tarafı da bu şekilde. Hiçbir şekilde silikon gözükmüyor. Şimdi e, bunu ölçelim. Ben otuz santim yapıyorum. Kendi tabağıma göre.
Şimdi bu yirmi bir santimlerde falan. Ben bunu biraz daha ilerleteceğim. Siz de kendi tabağınıza göre yapabilirsiniz. otuz santim benim için ideal. İdeal bir tabak için. Şimdi ben bunu devam ettiriyorum. Biraz da burada devam ettireyim. İlerledikçe daha kolaylaşıyor zaten yapıştırması ve yapması. Şu orta kısmı daha önemli. Bu şekilde devam ediyorum ben. Bu arada bir suplaya on metre ip yeterli. Ben otuz santim yaptığım için on metre bana yeterli geldi. Siz daha büyük yapmak istiyorsanız on iki, on üç gibi de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, bunu kalın iple de yapıyorlar aslında. Kalın iple de oluyor. Ama kalın iple daha kaba duruyormuş gibi geliyor bana. Ee, bu daha ideal geliyor. Yine de siz bilirsiniz. Kalın iple daha çok süsü ve paspas yapılıyor sanırım. Ben hiç denemedim onu bir kalınlığıyla. Siz ipin kalınlığına göre kendiniz karar verebilirsiniz. Bu şekilde ben bunu şimdi yine devam ettireceğim. Bitince de tekrar süslemek için açacağım. Evet arkadaşlar, ben bu suplamı bitirdim. otuz santim kadar yaptım. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Ben süslemesini ortancıdan yapıyorum. Şöyle çiçekli. Siz başka güllerden veya başka çiçeklerden de yapabilirsiniz. O size kalmış tamamen. Şöyle bir tanesini kopardım ve yapraklarını çıkardım. Şuraya, şu kısmına yapacağım ben. Burası kapansın, kötü gözükmesin diye. Önce yapraklarını kesiyorum. üç yapraklı yapacağım ben. Bu kısım sizin zevkinize kalmış. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi şurası kapansın diye yaprağın tekini şöyle yapıştıracağım. Bunu da karşısına yapıştıracağım. Böyle biraz kenarlarda olacak ki karşıdan gören de güzel gözüksün diye. Şöyle arkasına silikonu sıkıyorum. Ve şuraya kapatacak şekilde bunu buraya yapıştırdım. Diğer yaprağımı da alıyorum. Bu şekilde yine arkasına silikonu sıkıyorum.
Bunu da tam karşısına yine aynısı gibi yapıştırıyorum. Üçüncü yaprağımda. Bunu da bu şekilde yapıştıracağım ama bunu çok görünmesini istemiyorum. O yüzden biraz içe doğru yapıştıracağım. Şimdi üçüncüyü de bu, bu şekilde yapıştıracağım. Çok görünmesini istemediğim için şöyle biraz içe doğru yapacağım bunu. Şimdi alıyoruz bunu da bu şekilde yine yapıştırıyoruz. Şöyle içe doğru yapıştırdık. Şunları sonra temizlersiniz. Evet. Şimdi bunları dal dal koparıyorum ben. Keseceğim. Şu şekilde üçlü bir şekilde bir tane kestim. İkinciyi de kestim. Bunun çiçeği yokmuş. Tekrardan şunu kesiyorum. Önce düzeltiyorum. Sonra şu yatay kısımlarına şu şekilde olacak. Modelimiz böyle. Şu yatay, yatay kısımlarına silikonluğumu sıkıyorum. Ve önce bu şöyle arkaya doğru bunları yapıştırıyorum. Karşıdan gören de güzel görsün diye biraz dışa doğru bıraktım ben. Bu şekilde. Daha sonra diğer çiçeğimi de tam tersi yönüne yine aynı yerlere silikonu sıkarak yapıştırıyorum. Aynı yönlere doğru yapıştırıyorum. Bu şekilde. Biraz şöyle yapalım. Buraya da bir tane gelecek. Şimdi bu bu şekilde oldu. İsterseniz bunu bu şekilde bırakın. İsterseniz tekrar böyle yanlarına da yapın. Ben o yanlarına da yapıştıracağım. Yoğun gözüksün diye. Siz farklı şekilde verebilirsiniz. Şimdi bunu da alıyorum. Bu taraftan koyuyorum. Şimdi bunu bu tarafa yapıştırdım. Bunu da böyle yapıyorum. Diğer tarafa yapıştıracağım.
Bunu da bu şekilde buraya yapıştırıyorum. Benim için süsleme bitti şu anda. Böyle düzeltirsiniz. Yani şu şekilde yapıyorum çok fazla vakit almasın diye. Bu şekilde oldu. Süslememiz bitti. Böyle. Ben böyle e, süslemeyi tercih ettim. Siz farklı şekilde de yapabilirsiniz. İki yapraklı da yapabilirsiniz. Çiçeklerini değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.